Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Free Fire'ı göstereceğim arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Ben o şeyi aldım. Şeyi söyleyeyim mi? Motoru aldım arkadaşlar. Çok güzel motor. Şu an sese gidebiliyor çünkü amcamın dükkanındayım. Arkadaşlar çok güzel şeyler geldi. Ama gösteremeyeceğim. Ben de olan şeyi göstereceğim motoru. Ben göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel yani. Bakın. Çok güzel. Arkadaşlar yani güzel. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar video bu kadar ama Free Fire'ın videosu gelecek. Eski videomda olacak. Yani o şey gelmeyecek. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar.